Üşüdün mü?
Yo. Kendime sevgi gösteriyorum.
Ben seveceğim senin içeride. Sen yok musun sen? Ulan şurada bana bir şey olsa iki dakika durmasın koşar gidersin hemen var ya.
Aa.
Hep bir fesatlık. Hep bir kötüyü düşünme. Sen ne fenasın sen.
Hmm.
Yılan.
Hmm. <laughs> Neden acaba? Sen yerde yatarsın, mecburum.
Yok ya.
Bu gece gel benim ol diyemem.
Oldu.
Ferit çekiştirmesene ya.
Sana ben aşkımı söyleyemem.
Ben üşüyorum.
Ben de üşüyorum.
Bırak.
Utanırım beni öp diyemem.
Milim.
Tamam şu kadar.
Ele güne sorma beni.
Evet, milim milim bak.
Milimlik milimlik.
Bak.
Sonunda bizi aynı yatağa da soktun ya.
Yaralama vurma beni. Hani o tatlı gönül çiçeği, hani kanatlı beyaz meleğim.
Sana. Sana şükürler olsun. Seyran Korhan. Daha on dokuz yaşında gencecik bir kız.
Bu gece zevki sefa erelim. Şerefine vur kadehi.
<laughs> Antep'in fıstık güzeli.
Meze yap harca beni.
Yok, ekmek yok. Neyle yiyeceğim ben bunu?
Çatal getirdim.
Çatal.
Ha.
Bravo sana, bravo. Karım benim.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim.
Karım. Ne kadar güzel bir kahvaltı hazırlamış bana maşallah.
İçelim her gece kara.